Türk Yıldızları. Mustafa Kemal Paşa için uçuyoruz. Hepinize iyi uçuşlar. Bir, üç, dört.
Geliyor sınırların ötesine nam salan gökyüzünün akıncıları. İşte huzurlarınızda Türk milletinin gökyüzündeki milli takımı onlar Türk Yıldızları.
Bugün Mustafa Kemal Paşa'mız burada tarihi bir ana tanıklık edecektir. Yıllar önce temellerini attığım bu tesiste hafızalara kazınacak bir anıyı daha imza atacağız.
Eşimle birlikte geldik biz de. Yani tüylerimiz diken diken.
Balıkesir Gönen'den geliyoruz. Ailece geldik. Şu anda Türk Yıldızları'nı seyret, seyredeceğiz.
Biz de İnegöl'den geldik. Mutluyum şu an burada olmaktan.
İçimde çok değişik bir duygu var. Mutlu hissediyorum. Telaffuz edemiyorum. Öyle bir mutluluk.